Bugün tek yeni yılın değil, oğlumun yeni hayatının da ilk günü. Yeni böbreğinin şerefine. Hadi.
Şerefe! Böbreğin şerefine. Ulan böbrek şerefine de içilir mi lan?
Ulan ben sana kaçmaya kalkarsan seni çok pis döverim demedim ha? Ha?
Bitti Kara. Kurtuldun. Kapat.
Yeni hayatının kutlama şekli de pek eğlenceliymiş.
Senin burada olduğundan Barbaros'un haberi var mı?
Tabii ki yok. Yani eğer olsaydı büyük ihtimal şu bahçeye bir mezar kazar seni dikine gömer, beni de eve kilitlerdi.
Gömse keşke.
<laughs> Niye? E daha yeni ölümden döndü. Geri ölmek mi istiyorsun? Hayırdır? İstiyorsun. Bana da bu yüzden kızgınsın değil mi? Hayatın kurtuldu diye. Niye Kara?
Çünkü ben nasıl yaşanır bilmiyorum. Ben, ben hep bu evde ölüme terk edilen Kara'nın adaletini sağlamak için yaşadım. Şimdi çıkıp bana diyorsunuz ki al sana bir hayat, yaşa. Ya Gülayşe ben yaşarsam ne yaparım diye düşünmedim ki hiç.
Kara biz seninle yeni tanıştık. Ama ben o tenceredeki bebeğim. Sen de benim resimlerde gördüğüm köksüzsün. Bizim yaşayamadığımız yirmi üç yılımız var. Hadi gel arayı kapatalım. Hı?
Boşadın gittin ya beni nasıl kapatacağız?
Ya ben başka bir şey diyorum. İki dakika ciddi olur musun ya?
Tamam tamam. Ne demeye çalışıyorsun?
Ben şirketi yönetirken gel bana yardım et.
Niye?
Çünkü ben ilkokul diplomasını bile hala alamamış bir sokak çocuğuyum. Şirket nasıl yönetilir bilmiyorum ki. Bırak yönetmeyi, nasıl batırılır onu bile bilmiyorum. <laughs> Ne dersin? Sen yaşamak için yeni bir amaç bulana kadar benim yeni yaşamımı toparlamama yardım et.
Ben sana çok kolay aşık olabilirdim biliyorsun değil mi?
Bak bana bunu ikinci söyleyişin. İlkinde ölüyordun, saçmaladın diye bir şey demedim. Bu sefer o beyninin pekmezini akıtırım, haberin olsun.
Ya tamam üf, celallenme be. Olabilirdim dedim, oldum mu dedim. Ayrıca sen o Barbaros denen ayarsıza bu kadar aşıkken bir de hayatıma karşılıksız aşkın acısını sokamam yani.
Aferin sana. Akıllı çocuk. <laughs> E ne diyorsun şimdi? Benimle şirkette çalışmaya başlayacak mısın?
Yani bir şeyi çok merak ediyorum. Barbaros'un bundan haberi var mı?
Yok. Ve ona da sürpriz <laughs> olacak tabii. Ah.
İyi tamam öyle buyuruyorsan. Vallahi maaşta anlaşırsak bakarız.
Hadi bakalım. O zaman buradan ve bu evin bütün karanlığından kurtuluyorsun. Bu evi ve bu evin içindeki anıları gömüyoruz. Kalk hadi. Kalk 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 kalk.
Ne yapacağız? Sizde mi kalacağız?
He. Bizde kal da Barbaros evi temelinden yıksın hem de içinde biz varken.
Çocuğun ciddi bir öfke problemi var bu arada.
Hadi bak, devlet el koydu zaten bu eve. Vallahi mührü kırmaktan seni içeri atacaklar ha.
Buyurun.
Bir ev bulana kadar otelde kalırsın. Hadi.
Tamam.